Arkadaşlar merhaba. Bu görüntüde register işlemi, yani resim halinde, dijital resim halindeki haritaların kendi orijinal koordinatlarına dönüştürülmesi işlemini pafta yardımıyla yapılmasını anlatacağım. Şimdi burada kullanacağımız görüntüleri ilk önce bir incelememiz lazım. Örneğin bir paftam var. Paftam İller Bankası koordinatlarına göre koordinatlandırılmış ve isimlendirilmiş. Şimdi paftayı açtım. Paftam 20-25-2 isimli pafta. Şimdi paftamın koordinatları UTM koordinatları değil. Şimdi ilk başta pafta ile yani buna uygun bir pafta açacağım. Daha sonrasında resmi register 2 nokta ile bu paftanın içerisine yerleştireceğim. Şimdi bu işlemi yapabilmek için, daha doğrusu paftamı açabilmek için paftamın sol alt X, Y değerleri ve yükseklik, genişlik değerlerine ihtiyacım var. Şimdi yükseklik değeri paftanın en sol alt köşe X ile en sol üst köşe X değerleri arasındaki fark. Yani bakarsak burada 26.500 ile 28.000 arasında 1500 yüksekliğim, yükseklik 1500, X değerim 26.500, Y değerim 22.750. Şimdi genişlik değerim de sol alt köşe Y değeri ile sağ alt köşe Y değeri arasındaki fark 24.000 ile 22.750. Bu da genişliği 1250 farkını alırsak 1250 genişliği. Şimdi kapattım bu resmi. Netcad'e geldim. Netcad'de ilk başta paftamı oluşturayım. Paftayı hesap menüsünde pafta editöründen oluşturacağım. Şimdi STP pafta editörünü genelde normal şu an kullanılan paftalara göre oluşturuyorum. Pafta editöründe ise yükseklik, genişlik ve sol alt köşe koordinatlarına göre oluşturmamı sağlıyor. Şimdi pafta editörüne tıkladım. Şimdi bakın bir satır zaten seçili halde. Şimdi ben bu satırı düzenleyeceğim. İlk başta paftanın adını yazalım. 20, 25, 2. Sol alt Y değerim 22.750. Pardon. Sol alt X değerim 26.500.
Genişlik değerim 1250. Yükseklik değerim 1500. Şimdi bir gör dersem eğer altta paftam oluştu. Şimdi tamam diyeyim. Paftam arka plan beyaz olduğu için gri pek gözükmüyor. Şimdi ilk önce bir paftamı rengini, yani pafta kutusunun rengini bir değiştireyim. Pindex tabakasının rengini değiştirdim. Şimdi şunu kırmızı yapayım tekrardan. Şimdi paftamız oluştu. Bu paftamı içerisine ben resmimi ekleyeceğim. Raster yöneticisini açmıyorum. Register 2 noktadan. Daha doğrusu register işlemi zaten yapacağımız İngilizce olarak kullanılan register bir nevi kayıt işlemi. Ama buradaki register 2 noktayı belirli bir bölgenin içerisine açmak için kullanıyorum. Register 2 nokta dedim. Şimdi ilk başta geldim, resmimi seçtim. Aç dedikten sonra bana sol alt köşe koordinatı, bir de seçtikten sonra sağ üst köşe koordinatını isteyecek. Şimdi ben resmin içerisinde yaklaşık bir nokta seçiyorum. Çünkü bakın paftamın dışında da boş alanlar var. Hani onları da düşünerek direkt köşeden köşeye seçmedim. Şimdi paftanın kendi koordinatları var. Şu an bizim paftamızı zaten yükseklik, genişlik ve sol alt köşe koordinatlarına göre oluşturduk. Şimdi bakarsam resmin koordinatlarına, burada x değeri misal 28.000 olması, koordinatlarını incelediğimde 28.000 olması gerekiyor. Ama bakıyoruz burada 27.868, yani koordinatlarımız da haritanın koordinatlarına daha ulaşamadı. O yüzden geldim. Şimdi dönüşüm işlemine başlayacağım. Yani resim koordinatlarını ilk başta harita koordinatlarına dönüştürmeye çalışacağım. Raster dönüştür dedim. Şimdi burada afin dönüşümü seçeceğim. Polinom da seçilebilirdi. Nokta ekle. İnterpolasyonun biliner. Nokta ekle dedim. Geldim paftanın köşesine. Tabi burada yaklaşık seçeceğim işlemi göstereyim diye. Şimdi paftanın köşelerini yakalayabilmek için son nokta yakalama açık olması lazım. O da F5 tuşuyla, yardımcı tuşuyla yapacağım. Gittim paftanın köşesini seçtim. Her zaman için ilk noktayı gider yerine oturtur buradaki Netcad'teki dönüşüm işlemi. Şimdi F5 ile tekrar eski haline getirdim yakalama modunu. Kapattım yani son nokta yakalayıp. Geldim yine paftanın köşesini seçtim.
F5 açtım. Hemen alt köşeye geleyim. F5 açıyorum. Seçtim. Tabii yaklaşık seçiyorum. Çok hassas davranmadım. Geldim şimdi son köşeyi yaklaşık seçelim. Paftanın tabii taranması da kötü. Eski bir pafta. Geldim. Şimdi tekrar F5'i açtım. Paftanın köşesini seçtim. Afin dönüşüm için minimum 4 noktaya ihtiyacımız var. Şimdi sağ tuşu tıklıyorum. Şimdi 4 noktayı seçtim. Yaklaşık bakın 37 santim hata çıktı. Bu paftanın ölçeğine bir bakarsak 1 bölü 2500. Yani cetvel hassasiyeti, göz hassasiyetini düşünürsek bir gözün ve 1 milimetrenin 5'te birini ayırt edebildiği veya bir cetvel üzerinde minimum 1 milimetrenin 5'te birini gösterebileceğimizi düşünürsek bu paftanın olması gereken hassasiyeti oran kurduğumuzda doğru orantı 50 santime denk gelecektir. Bizim buradaki değerimiz 37 santimetre. Esasında çok hassas yapmadığımızdan dolayı daha da düşük çıkabilirdi. Şimdi 37 santim 50 santimin altında olduğundan şimdilik dönüştür diyorum. Dönüştür dedikten sonra işlem tamamlandı. Nereye kaydedeceğimi soruyor bana. Tamam dedim. Şimdi paftamıza bakalım. Yaklaşık olarak ilk başta gözümüze doğru gözüküyor. Sadece biz pafta köşelerini esas aldığımız için bize doğru gözüküyor ama hakikaten doğru mu? Bunu nasıl anlayacağım? En basit yöntemi burada bir karelaj atarım. Bu karelajları hiç yoktan resimdeki karelajlarla kontrol edebilirim. Dizi yarat dedik. Buradan karelaja tıkladık. 1 bölü 2500 ölçekli olduğu için sağ her bir karelajın artım değeri 10 santimde bir atılacağını düşünürsek 250 sağa doğru y değerleri artacak. 250 yukarı doğru x değerleri artacak. Şimdi tamam dedim. Karelaj üretilecek alanı seç diyor. F3 seç diyeceğim çünkü kutum var. Kutumu seçeceğim. Tekrardan açtım. Şimdi karelajlarımı at. Görüyorsunuz. Koordinatlarını da yazdıralım. Çiz, yazı, pardon, çiz, yazı, koordinat yazdır. Burada bütün karelajlarımı seçeceğim. Koordinatlarımı da yazdırdım.
Şimdi gelelim bakalım. Mesela burada yaklaşık doğru gibi gözüküyor. Yaklaşık diyorum. Şimdi buradakine bakın. Karelajım tam oturmamış. Geldim, devam ettim. Birkaç tanesini daha inceleyelim. Bakarsanız karelajlar tam oturmamış. Hassasiyetli bir iş yapmadığımızdan dolayı ayrıyetten tabi bu taranmasından kaynaklı oluşabilecek hataları da göz önüne almak lazım.